İspanyol futbol tarihinde sadece birkaç oyuncu Marciano lakabını almaya hak kazanmıştı. Ronaldinho, Messi gibi efsaneler ve şimdi bu listeye 19 yaşında bir Türk genci ekleniyordu. Arda Güler. Bu karşılaştırma futbol dünyasını sarsmıştı. Bu efsane karşılaştırmasının detaylarını görmek için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Ve bugün size Arda'nın hangi özelliklerinin onu efsanelerle aynı seviyeye çıkardığını, İspanyol medyasının neden bu kadar etkilendiğini ve Marciano lakabının gerçek değerini anlatacağım. Bu sadece yetenek değil, fenomen olmak dostlarım. Bu hafta yaşanan olay sadece bir lakap verilmesi değildi. Bu, İspanyol futbol kültürünün en seçkin kulübüne yeni bir üye kabul etmesiydi. Marciano kelimesi İspanya'da her oyuncuya verilmez. Bu çok özel bir takdir belgesidir. Şimdi size bu özel lakabın hikayesini, kimler almış, neden bu kadar değerli ve Arda'nın nasıl bu seçkin gruba dahil olduğunu anlatacağım. İspanyol futbol medyasında Marciano demek sadece uzaylı demek değil. Bu çok daha derin bir anlam taşıyor. Bu lakap ilk kez 1990'larda kullanılmaya başlandı. O zamanlar Real Madrid'de oynayan bir Brezilyalı oyuncu için söylenmişti. Bu çocuk sanki başka gezegenden gelmiş. Çünkü o oyuncu sahada öyle şeyler yapıyordu ki normal insanların yapması imkansızdı. Yıllar geçtikçe bu lakap çok seçici şekilde kullanılmaya başlandı. Her yetenekli oyuncuya verilmiyordu. Sadece sahada imkansız şeyleri mümkün yapan oyunculara veriliyordu. Ronaldinho Barcelona'da oynarken İspanyol medyası ona El Marciano demeye başladı. Çünkü topla yaptığı şeyler gerçekten uzaylı gibiydi. Messi genç yaşlarında aynı lakabı aldı. Bu çocuk normal değil, Marciano olmalı denilmişti. Ve şimdi bu listeye 19 yaşında bir Türk genci ekleniyordu. Geçen hafta AS gazetesinin spor yazarı Carlos Mendes maçtan sonra meslektaşlarıyla konuşuyordu. Bu Arda Güler'i izlediniz mi diye sordu. Bu çocuk normal bir şey yapmıyor sahada. Diğer gazeteciler de aynı fikirde. Her topu farklı demişti Mundo Deportivo'dan bir editör. Sanki zamanı yavaşlatıyor. Herkes koşarken o sakin sakin düşünüyor ve tam doğru kararı veriyor. İşte o anda Carlos Mendes o ünlü cümleyi söyledi. Bu çocuk Marciano olmalı. Başka açıklaması yok. Ertesi gün AS gazetesi Arda hakkında yazı yazarken ilk kez Marciano kelimesini kullandı. Bu kelime o kadar dikkat çekti ki diğer gazetelerde kullanmaya başladı. Bir hafta içinde tüm İspanyol medyası Arda'dan Marciano diye bahsediyordu. Bu lakabın nasıl bu kadar hızlı yayıldığını merak ediyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Çünkü bunun arkasında çok özel bir sebep var. İspanyol medyası Arda'yı efsanelerle karşılaştırmaya başladığında herkes şaşırdı. Marca gazetesi bir analiz yaptı. Marciano lakabını alan oyuncular. Listede şu isimler vardı: Ronaldinho 2004-2008, Messi 2005-2015 arası sık kullanım, Iniesta 2008-2012 ara sıra, Modric 2013-2018 belirli dönemlerde. Ve şimdi bu listeye Arda Güler ekleniyordu. 19 yaşında bu lakabı almak çok erken değil mi? Diye sormuştu bir okuyucu. Carlos Mendez cevap vermişti. Messi de 18 yaşında almıştı. Yetenek yaş tanımaz. Bu karşılaştırma sadece İspanya'da kalmadı. Arjantin medyası bile haber yaptı. Türk gence Messi muamelesi. Brezilya basını. Ronaldinho'dan sonra yeni Marciano. Bu uluslararası yankı Arda'nın profilini inanılmaz yükseltti. Arda bu lakabı öğrendiğinde çok şaşırmıştı. "Marciano ne demek?" diye sormuştu İspanyolca öğretmenine. "Uzaylı demek. Ama senin için çok özel bir anlam taşıyor" diye açıklamıştı. Hangi oyuncular bu lakabı almış diye merak etmişti Arda. Listeyi öğrendiğinde inanamadı. Messi ile aynı lakabımı alıyorum. O gece annesini aradı. "Anne, İspanya'da bana çok özel bir lakap verdiler." "Ne lakabı oğlum?" "Marciano, uzaylı demek. Ama burada çok saygın bir lakapmış." Annesinin ne kadar gururluydu. "Oğlum, demek ki sen gerçekten özelsin. Messi ve Ronaldinho da bu lakabı almış," dedi Arda heyecanla. "Maşallah, oğlum, sen hep çalışkandın, hak ediyorsun." İspanyol futbol analisti Guillem Balague bu konuda özel bir yazı yazdı. "Arda Güler'e neden Marciano deniliyor?" başlığıyla. "Bu çocukta üç özellik var" diye yazmıştı. Birincisi, zamanı yavaşlatma yetisi. Herkes koşarken o sakin kalabiliyor. İkincisi, tahmin edilemez olmak. Her topunda farklı bir şey yapıyor. Üçüncüsü, yaratıcılık seviyesi. Normal oyuncuların göremediği pasları görüyor. Bu analiz İspanyol futbol çevrelerinde çok konuşuldu. Eski Real Madrid oyuncusu Guti de yorum yaptı. "Ben de bu lakabı almak isterdim. Çok özel bir takdir. Arda gerçekten farklı. O yaşta böyle bir görüş açısına sahip olmak nadir." Bu teknik analizler Arda'nın İspanya'daki saygınlığını artırdı.
Marciano lakabı medyada viral oldu. Her gün farklı bir gazete Arda hakkında Marciano başlığıyla haber yapıyordu. El Marciano Turco, Türk uzaylı başlığı çok popüler oldu. Sport gazetesi, Marciano Arda'nın büyüsü, AST, Marciano Effect, Arda Güler fenomeni. Mundo Deportivo, 19 yaşındaki Marciano. Bu başlıklar sosyal medyada da viral oldu. İspanyol taraftarlar Cezra Marciano Arda hashtag'i açtı. Bu çocuk gerçekten uzaylı gibi oynuyor. Yorumları çoğaldı. Hatta bazı taraftarlar uzaylı kostümüyle maça gelmeye başladı, Arda'nın ismini yazarak. Bu çılgınlık Real Madrid yönetimini de etkiledi. Florentino Perez bu medya ilgisini çok olumlu karşıladı. Arda'nın bu takdiri alması bizim için gurur verici, dedi yönetim toplantısında. Marciano lakabını alan oyuncular tarihe geçer. Arda da geçecek. Xabi Alonso da çok mutluydu. Bu lakap onun özelliğini kanıtlıyor. Ben antrenmanlarda görüyorum. Gerçekten farklı bir yeteneği var. Belki de uzaylı diye şaka yapmıştı Xabi. Bu resmi destek Arda'nın özgüvenini artırdı. Artık sadece genç yetenek değil, efsanelerle karşılaştırılan oyuncu olmuştu. Marciano lakabı sadece İspanya'da kalmadı. İngiliz medyası da ilgi gösterdi. Turkish Marciano takes Spain by storm. Fransız basını, Le Marciano Turk Fi Sensation. Alman medyası Der Türkische Außerirdische. Bu uluslararası ilgi FIFA'nın bile dikkatini çekti. FIFA'nın resmi web sitesi. Arda Güler, The Turkish Marciano. UEFA'da özel haber yaptı. Young Marciano Lights Up European Football. Bu global tanınırlık Arda için çok değerliydi. Artık sadece Real Madrid'in genç oyuncusu değil, dünya çapında tanınan bir fenomendi. Bu lakap takımda da yankı buldu. Modric, Marciano'ya uygun bir lakap. O gerçekten farklı, dedi. Vinicius, Marciano bizim takımda. Harika, diye şaka yaptı. Bellingham, ben de Marciano olmak istiyorum, diye güldü. Bu lakap Arda'nın takımdaki statüsünü değiştirdi. Artık sadece genç oyuncu değil, özel yetenek olarak görülüyordu. Antrenmanların da değişti. Herkes Arda'nın neler yapacağını merakla izliyordu. Bugün Marciano ne yapacak? Sorusu takımda standart hale geldi. Bu atmosfer Arda'nın performansını da artırdı. Tabii ki bu lakap sorumluluk da getirdi. Artık her maçta Marciano gibi oynaması bekleniyordu. Lakap aldın, şimdi hak etmen gerekiyor, demişti Xabi Alonso.
Arda bu sorumluluğu ciddiye aldı. Antrenmanlarda daha çok çalıştı. Her detayı mükemmelleştirmeye odaklandı. "Marciano lakabını hak etmeliyim," dedi kendi kendine. Ve gerçekten de performansı arttı. Her maçta farklı bir şey yapıyordu. İspanyol medyası da bunu fark etti. Marciano lakabı Arda'yı daha da güçlü yaptı. Bu lakap Arda'nın geleceğini de etkiledi. Artık İspanya'da herkes onu gelecek efsane olarak görüyordu. "Marciano'lar geçmişe geçer," diye yazıyorlardı gazeteler. Arda da geçecek. Bu sadece zaman meselesi. Bu vizyon Arda'nın hedeflerini de büyüttü. "Ben sadece iyi oyuncu olmak değil, efsane olmak istiyorum," demişti arkadaşlarına. "Marciano lakabı bana güç veriyor. Bu sorumluluğu taşıyacağım." Bu lakap Türkiye'de de büyük gurur yarattı. Türk medyası Arda efsanelerle aynı seviyede görülüyor. Messi ve Ronaldinho'nun lakabını alan ilk Türk. Sosyal medyada Llega Marciano hashtag'i Türkiye'de de trend oldu. "Bizim uzaylımız" diye paylaşımlar yapıldı. Bu milli gurur Arda'ya çok güç verdi. "Sadece kendim için değil, Türkiye için oynuyorum," dedi. Bu hikaye sadece futboldan ibaret değil dostlarım. Bu yetenekli gençlerin nasıl takdir edilebileceğinin hikayesi. Arda çalıştı, özverili oldu ve sonunda efsanelerle aynı seviyeye çıktı. Marciano lakabı tesadüf değil. Bu çalışmanın ve yetenek meyveleri. Ve bu daha sadece başlangıç. Bu güzel hikaye umut veriyor dostlarım. Yetenekli gençlerimize fırsat verildiğinde neler yapabileceklerini görüyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Yorumlarda Arda'nın bu lakabını nasıl bulduğunuzu yazın. Ve böyle gurur verici hikayeleri kaçırmamak için abone olursanız çok memnun olurum. Gelecek videoda Marciano Arda'nın en unutulmaz anlarını derleyeceğim. Çünkü bu lakap artık kalıcı. Bildirimleri açmayı unutmayın. Marciano Arda.